Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber soruyu bilemeyen kafasına balonu yer. İlk sorumuz Hamit'e.
İslam'ın kutsal kitabı nedir?
Kur'an-ı Kerim. Çok kolaydı.
İkinci sorumuz İshak arkadaşımızda.
İkinci soru, Müslümanların kıblesi neredir?
Kabe. Üçüncü soru Hamit'e.
Soru 3, günde kaç vakit namaz vardır?
5.
Doğru.
Dördüncü soru İshak arkadaşımızda.
Soru 4, Ramazan ayında ne ibadeti yapılır?
Oruç. Beşinci soru Hamit'e.
Soru 5, Peygamberimizin adı nedir?
Hazreti Muhammed ya.
Altıncı soru İsa.
Soru 6, İslam'da Allah'a inanmak ne demektir?
Allah'a inanmak. Patlat. Ya hayır.
Dur bir dakika, 5 saniye var. 5, 4, 3, 2, 1.
Allah'a inanmak işte. Cevap neydi? Ben cevabı istiyorum.
Tevhid.
Aa doğru. Allah'ın sevgi.
Hamit'e.
İslam'da İhlas Suresi hangi kavramı en öz şekilde açıklar?
İslam.
Bak sana şöyle bir ipucu vereyim. İhlas Suresinde neyden bahsedilir?
İpucu vermek yok. İpucu vermek yok.
İhlas'ın Allah.
O zaman kimin hakkındadır İhlas?
Hayır.
10, 9, 8, 7,
Neyi açıklar?
İsa'nın altı.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
3.
Demin hile bak. Soru 13 İsa.
Kur'an-ı Kerim kaç yılda tamamlanmıştır? Yani kaç yılda inmiştir? Oğlum kaç yılda inmiştir?
Kaç yılında? 20 yıl.
Yanlış.
Biraz daha çıkman lazım.
Hayır.
22.
10, 9,
Yok.
Kaç?
8, 7, bekle, 6, 5,
20.
Ya 4, 3, 2, 1, 0.
4, 3, 2, 1, 0. Hadi, hadi patlat, hadi patlat.
23.
Gel.
When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my.
Herkes iyi onarıydı.
Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.